Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Devlet Su İşleri kamu işlerinin yeni, yeni zamlı en düşük işçi maaşı an itibariyle yirmi bir bin yüz altmış beş T L olmuştur. Gelin detaylara birlikte bakalım. Devlet Su İşleri on dört nolu iş kolunda otuz çeken ay ile yüzde yirmi vergide maaş tablosu sizlerle şimdi. Tablo en düşük Y M Y'de olan yirmi iki gün işe giden odacı sekizinci grup için hazırlanmıştır. Maaş tablomuzda yol ücreti, gece çalışması, vardiya primi ile şehit yakını, gazi ve terör mağdurlarına verilen yüzde on ek prim yoktur. Eğer siz de bu durumdaysanız bu primleri bu maaşa ekleyin arkadaşlar. Birçok çeşit Y M Y grup ve meslek olduğundan dolayı biz sadece en düşük ücreti hesapladık bilginize. on dört nolu iş kolu şöyle. Y M Y yedi yüz otuz beş lira otuz üç kuruş. Bunun toplamı on dört bin sekiz yüz otuz üç lira otuz kuruş oluyor arkadaşlar. Sosyal yardım aylık bin yetmiş iki lira kırk dokuz kuruş. İş gücü, iş güçlüğü yüzde on beşten otuz gün aya, otuz çeken aya göre iki bin iki yüz yirmi beş T L oluyor. beş yıllık hizmet zammı elli lira kırk üç kuruş oluyor. Bu rakamlar net yüzde yirmi vergide olan rakamlardır, brüt değildir. Yol ücreti servis varsa servis kullanılan yerlerde. Yemek ücreti yirmi iki günlük iki bin yetmiş üç lira elli kuruş. Gelir vergisi istisnası bin iki yüz yetmiş altı lira yirmi kuruş. Damga vergisi istisnası yetmiş beş lira doksan altı kuruş. Sendika kesintisi de yüzde yetmiş beşten kesiyor. dört yüz kırk bir lira elli kuruş. Net maaş gördüğünüz gibi yirmi bir bin yüz altmış beş lira yirmi kuruş. Güle güle harcayın arkadaşlar. Devlet Su İşleri'nden bizi izleyen bütün işçi arkadaşları kanala abone olup bildirim zilini açmaya, bir de Instagram'da bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar. Linkini videonun altına ekledim.